Hadi devam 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 devam.
Hadi.
Hangi renk?
Si- silikon içine.
<laughs>
Evet, neyle? Saydam. Vay be. İşte arkadaşlar. Azmin gücü.
Ramziye'nin mır- ilk mırmırı.
Azmin gücü.
<laughs> Tevfik abi bir gösterebilir misin? Ey maşallah.
Var.
Ben de diyorum takıldı mı ne oldu? Çek çek gel.
Yok yok, o çünkü şey çekiyor.
<laughs> Harika.
Ah, şey.
Helal olsun. Bu nasıl bir şanstı ya? <laughs>
Büyük büyük kocaman ya, bu çok büyük.
Hadi. Kalamayı biraz sıkalım mı?
Yok yok aman işte. Oo, hataya bak. Aynı. Evet. İspari, istavrit. Ee, iki tane mırmır var. Arkadaşımız yakaladı. Evet, yer Ereğli. Oltası sulu olana rast gelsin arkadaşlar.